Kriz ekseri gençleri çok şey yapmaktadır, üzmektedir. Emekli olan kişiler için zaten her şey bitmiş demeyelim de bitmiş gibi sayılır. Çünkü emekli nasıl olsa boş. Fakat gençler için çok önemli. Bunların üzerinde çok durmamız gerekecek.
Ya garanti değil adam çünkü yani şöyle, sırf benim çalıştığım yer değil, her yer öyle. Yani sana 3 aylık Vertrag veriyor. Ondan sonra uzatırız artık, uzatırlar mı uzatmazlar mı ne bileyim. Yani tabii endişelerim var aslında, niye olmasın ki?
Euro para olduğu sürece bu krizler hep yaşanacak yani Almanya'nın. Almanya zaten gittikçe kötüye gidiyor. Almanya'nın sonu iyi değil yani. 7 euroya 8 euroya işçi çalıştırıyorlar. O zaten bir de brüto adam hani 1000 euroya diyor. 1000 euroya gidiyor, 1000 euro için niye çalışsın ki? İş de yok zaten. Doğru dürüst iş yok. Ne yapacaklar? En iyisi yapacakları şey yani bir sınır koyacaklar. En az 1500 euro netto mesela insanlar aylık alma şeyi biliyor musun? İşveren üzerine gitmeleri lazım yani. Gittikçe bu krizler yaşanacak yani daha çok olacak.
Piyasanın dönmesi biraz insanların alım gücüyle ilgili bir şey. Yani alım gücü düşük olunca da haliyle yani piyasada alışveriş düşüyor. Bu da en çok küçük esnafı etkiliyor. Yani zaten büyük firmalar herhangi bir krize girdiğinde devlet yardım ediyor. Ama küçük esnafla ilgili böyle bir şey yok ya da halkla ilgili, çalışan işçiyle ilgili böyle bir yardım şey yok. Tam tersine kriz bunların üzerinden, yani bunların cebinden çözülmeye çalışıyor.
Yunanistan'ın borç kriziyle başlayan sorunlar Avrupa'daki diğer ülkeler için de soru işaretlerini gündeme getirdi. Başta Portekiz, İspanya ve İrlanda olmak üzere birçok Avrupa ülkesinin Yunanistan'ın durumuna düşmesinden endişe ediliyor. Yunanistan'a göre çok daha büyük devlet borçları bulunan bu ülkelerin de mali açıdan büyük bir açmaz içine girmeleri üzerine Avrupa Birliği ve IMF tarafından 1 trilyon euroya yakın yeni bir kurtarma paketi hazırlandı. Söz konusu paketle sadece bu ülkelere destek olmak değil, Euro'nun ve Avrupa Birliği'nin geleceğinin korunması da hedefleniyor. Peki hazırlanan paket gerçekten de işe yarayabilecek mi?
750 milyarlık paket. Bu aslında piyasaları biraz yumuşatmaya, sakinleştirmeye yönelik. Yani bakın, Avrupa'da kimse iflas etmez. İşte paramız yeterince var, yeterince güvence var. Avrupa Merkez Bankası batık bankaların, batık devletlerin tahvillerini satın alır. Hani kimse parasını kaybetmez diye bir sinyal vermeye çalıştılar. Fakat buna rağmen piyasa durulmadı.
Şimdi önümüzdeki aylarda İspanya, İtalya ve Portekiz'in çok ciddi meblağlarda piyasaların para bulması lazım. Örneğin İtalya 250 milyar euro bulması lazım. 250 milyarı İtalya bulamazsa bu sefer Avrupa Fonu'nda almak zorunda kalacak. Şimdi İtalya'nın 250'si, şeyin 80 milyar, İspanya'nın, bunları hep üst üste koyduğumuzda o işte Avrupa Birliği'nin bütçesi veya o paketi eriyiveriyor. Ki şöyle düşüneceksiniz, o 750 milyarlık euroluk pakette İtalya'nın da payı var, İspanya'nın da payı var, Portekiz'in de payı var. Yani bu ülkeler batma duruma geldiklerinde o zaman paket kendiliğinden erimiş oluyor. Bir de o paketten var olan parayı da aldılar, alındı mı o zaman paket diye bir şey ortada kalmıyor.
Avrupa Birliği'nde şu günlerde sadece kurtarma paketleri tartışılmıyor. Başta borç çemberi içindeki ülkeler olmak üzere birçok Avrupa ülkesi kendi halkına yönelik olarak çok sert tasarruf paketleri ilan etmeye başladılar. Son 2 yıldır kamu kaynaklarından banka ve sermaye çevrelerine yapılan yardımlar yetmiyormuş gibi hükümetler gözlerini bir kez daha emekçilerin ve halkın cebine dikmiş durumda.
Bütün dünyada örneğin işte toplam 33 trilyon dolarlık bir paketler hazırlandı. Çok sayıda. Konjonktür paketi, kurtarma paketi, işte yok şöyle bir şemsiye, böyle bir güvence şeyi diyerek 33 trilyonluk bir paketler şeyi hazırlandı. Fakat bunların işte ne kadar işe yaradı, nasıl işe yaradı, o işin bir yanı dediğiniz gibi. Ve bunun şimdi faturasının ödenmesi gerekiyor. Şimdi bunun faturasının bir kısmını Yunanistan halkı ödüyor. Yunanistan halkına ödetmek isteniyor. İşte Yunanistan'da çok ciddi bir tasarruf paketi karar altına alındı. Halka da dayatılıyor. Fakat henüz halk bunu kabullenmedi, direniyor, mücadele ediyor. Ki Yunanistan'da şöyle bir şey de var, onu görüyoruz. Sadece işçi sınıfına değil, hani iş sınıfının yanı sıra asıl şey iş sınıfına yönelik yapılıyor. Orta kesimler de, orta tabaka da bu paketten nasibini alıyor, tasarruf paketinden nasibini alıyor. Hep böyle bir piramit gibi düşüneceksiniz. Hani en alttakiler, en zayıflar paketin en fazla yükünü çekiyorlar. Ve işte en gelişmiş kapitalist ülkelerdeki bankalar diyelim, onlar veya işte tekelci sermaye, onlar en az şeyi, yükü en azını omuzlayacaklar. Şimdi paralar harcandı. Paraların bir kısmı işte daha belki şu veya bu bankanın kasasında duruyor, işte merkez bankalarda duruyor, gerektiğinde kullanılacak. Fakat bunun karşılığı yoktu.
Yani örneğin Avrupa Merkez Bankası şu an çürük kredileri satın alıyor, çürük tahvilleri satın alıyor. Fakat bunun karşılığı yok. Bu da şu anlama geliyor. Avrupa Merkez Bankası aslında para basıyor. Yani o bile, sadece o bile enflasyonun yükselmesi bile işçi ve emekçinin yükünün artacağını gösteriyor. Ama bunun yanı sıra işte giderleri azaltmak, müsriflik yapmamak adına bütün ülkelerde çok özel tasarruf paketleri gündeme getirildi. Bu anlamda yani fatura bir kez ödenmiyor. Bir kere işte ne bileyim KDV artırılıyor, orada biraz ödüyorsunuz. Emeklilik maaşınız düşüyor, donduruluyor, ücretleriniz düşüyor. Sağlık alanından faydalanamıyorsunuz. Bütün bunları üst üste koyduğunuzda ve yan yana koyduğunuzda birçok kez fatura emekçi halka çıkartılıyor. Değişik biçimlerde çıkartılıyor.
Ekonomik krizle birlikte daha da artan işsizlik, yoksulluk ve hak gaspları başta emekçiler olmak üzere halkta bir yandan endişe, bir yandan da tepkileri beraberinde getiriyor. İşini, ücretini ve haklarını korumak için işçilerden doktorlara, öğrencilerden öğretmenlere protesto gösterilerinin, grevlerin sayısı giderek artıyor. Ancak artan sorunlara rağmen Almanya, Fransa, İngiltere gibi ülkelerde işçi hareketi ve toplumsal muhalefet henüz net bir canlanma içine girmiş değil.
Ya şimdi Yunanistan'ı işin bir yana koyarsak diğer Avrupa ülkelerine gerçek anlamda bir kitlesel mücadeleden söz etmek mümkün değil ne yazık ki. Bu hiç olmuyor değil, tabii ki oluyor. Gösteri oluyor, merkez gösteriler oluyor vesaire ama böyle o Yunanistan'daki gibi biz bu paketi kabul etmiyoruz paketleri veya saldırıyı sineye çekmeyeceğiz, faturayı biz ödemeyeceğiz diye bir hareket yok. Örneğin İspanya'da genel grev kararı şimdi 3.'ye ertelendi. 20 Mayıs'ta yapılacaktı, ertelendi 2 Haziran'a. 2 Haziran'dan şimdi 8 Haziran'a ertelendi. Şimdi diyorlar işte belki bir daha bir erteleyebiliriz. Aynısı İtalya'da için geçer. İtalyanlar da işte bu İtalyan sendikası da Haziran'ın başında bir genel grev tartışıyordu. Genel grev gündemini almıştı. Fakat bu yeni paketin açıklanmasıyla birlikte, yeni tasarruf paketinin İtalya'da açıklamasıyla birlikte işte paketi inceleyeceğiz. Haftaya oturup kendi aramızda konuşacağız. Haziran'ın sonunda belki bir şey yapabiliriz deniliyordu. Veya Türkiye'ye baktım. Türkiye'de de işte Türk İş ve DİSK ve Kamusen, KESK dışındaki diğer 3 konfederasyon genel grev kararını değiştirdiler, iptal ettiler. İşte bir günlük, pardon bir saatlik iş bırakmaya dönüştürdüler. Yani birçok ülkede Bütün bunlar yaşanıyor. Ama bu bizi bu şey anlamına gelmez. Yani hiçbir şey olmayacak anlamına gelmez. Tam tersine o biraz önce sözünü ettiğim çelişkiler burada da yaşanıyor. Yani sendika bürokrasisiyle mücadeleci kesimler de arasında yaşanıyor. Yani şimdi Yunanistan'daki grevler şey olmadı. Oradaki sendikaların hemen çağrısıyla olmadı. Bir PAME var orada, mücadeleci bir sendikal cephe. Bir sendika konfederasyonu var. Bunun yanında iki tane daha sendika var. Bunlar şey yapmadılar. Bunlar hemen mücadeleye çağrı yapmadılar. Genel grev çağrısı yapmadılar. Tabanın baskısıyla bunlar gerçekleşti. Benzeri bir durum İtalya'da olacağını düşünüyorum. İspanya'da olacağını düşünüyorum. Ve bu ülkelerde de direnişler başlarsa, genel grevler başlarsa bunun Almanya, Fransa, İngiltere gibi ülkeleri yakından etkileyeceğini düşünüyorum. Yani bugün var olan durum bizi aldatmamalı. Tam küçük bir kıvılcım birçok şeye yetebiliyor bazen.